Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için mercimek ekmek yapacağım. Yapımı çok kolay. bir su bardağı haşlanmış, süzülmüş mercimeğim var. bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, iki adet yumurta, yarım çay bardağı ay çekirdeği, yarım çay bardağı ceviz, iki yemek kaşığı zeytinyağı. Harcımı rondodan çektim. Şu şekilde bir harcım oldu. Eğer yumurtalar büyükse, mercimekler iyi süzülmemişse sulu olabilir. Siz biraz daha haşlanmış mercimek ekleyebilirsiniz. Kıvamı şu şekilde olana dek. Fırın tepsime yağlı kağıdımı serdim. Harcı ince bir şekilde yaydım. yüz yetmiş beş derecede yaklaşık on on beş dakika alt üst ayarlı piş-, fırında pişecek.